Arkadaşlar, ben Muhammed Ensar Şimşek. Bugün sizlerle beraber Lichess'ten bulmaca çözeceğiz. Başlayalım. Bulmaca bölümünden giriyoruz. Burada sıra siyahlarda. Burada bir kale kazancımız var. Şah çekerek kaleyi alabiliyoruz. Ama bundan daha iyisi de var. Şah çekiyoruz. Bu hamleye bu ve mat ediyoruz. Buradaki bulmacaya bakalım. Bulmacamızda bizden buradan bir şey olabilir. Atla kırıp tekrar ama şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada bir açmazımız var. Ama bu açmazdan değerlendiremiyoruz. Çünkü at alır D7'ye, at alır D7'nin ardından fil alır E7 yaparsak at alır E7 var. Bu atı saptırmamız lazım ama nasıl yapacağız? Şimdi buna bakmam lazım. Bu atı saptırmak için önce belki ilk önce bu hamle, sonra bunu yapmayı düşünebilirim. Aa, burada bir tane daha saptırma hamlemiz var. Buradaki fil korunuyor. Şimdi fil alır F6 yaparsak atla aldığında fil alır E5, ama burada atla almasa fille bunu alsa at alır D7, ardına buna hatta kaleyi alıyoruz. Doğru, kaleyi alıyoruz. Aldığında tekrar piyonumuzu alıp oyunumuza devam ediyoruz. Pratik yapmaya devam edelim. Şimdi burada bu açmazdan yararlanabiliriz. Onun da burada bir açmaz var ama bizim buradan bir çatal atabiliyoruz. Şimdi vezir A5 çatal atarsak at C3 oynaması gerekiyor ama oynayamıyor çünkü D4 piyonumuz var. Vezir A5 oynayalım. Bu hamleye bunu aldıktan sonra bu ve normal oyunumuza devam ediyoruz. Böyle yaparsa bu filini geldiğinde de geri kaçıyoruz. Hatta bunu alabiliriz, evet. Bunu aldık. Buna da bu. Alet önde kalıyoruz. Burada bizden ne istiyor olabilir? Burada da çatal var. Evet. Gördüğünüz gibi F4 oynarsak hem ata hem vezire saldırıyoruz. Şimdi şah çekti.
Buradan ne yapabiliriz? Şahımızı bir yere oynamamız lazım ama nereye? He, şimdi şahımızı G1'e oynarsak vezirle şah çekip kalemizi alacak. O yüzden şahımızı H1 oynayacağız. Bu hamleden sonra şurada da bir piyonunu sürdüremiyoruz yani. Bu fil şimdi piyonlu atı alırsak fille o da bizi alacak. Kaleyle aldığımızda iki alete bir kale değişmiş olacağız. Ama işte konum iyi kalmıyor da olabilir ama konumumuz da iyi. Piyon aldı bizden. Burada biraz daha düşünelim. Belki de fili saptıracak bir şey yapacağız. Ama büyük ihtimalle F alır G5 ve ben bu hamleyi yaptım. Fil alır F1 hamlesine kale alır F1, vezir alır F1. İki alete bir kale değiştiğimiz için oyun ortasında böyle dedi. Şimdi burada aslında direkt olarak bir kazancımız var. Kale alır E5. Kale alır B4 de var ama kale alır B4'de o da bizim filimizi alıyor. Değiştiğimizde biz geride kalıyoruz. Ama şimdi kale alır E5 alınca veziri kaçarsa kale kazanıyoruz. Oynayalım. Vezirle aldığında fille veziri alıp oyunumuza devam ediyoruz. Burada bir hamle daha istiyor bizden ama hangi hamleyi yapmamız lazım? Bu önemli. Burada durumlar kritik de olabilir. Şimdi kaleye kale. File fil ama bu filimiz gidebilir. Aa, direkt aslında F4 hamlemiz var. O hamleye de şahımızı kaçıyoruz. Burada. Yani burada da kazancımız var. Vezir alır E7, fil alır E7, fil alır E5, vezir alır E5, kale alır E5. Kaleye fil oyunda hem de piyon önde miyiz? Ama şu an piyonumuzu alabildiği için piyon önde sayılmayız bence. Burada aslında mat pozisyonuna getirebilecek şekilde de olabiliyoruz. Ha, şimdi biz mat istesek engelleyemeyeceği bir konum düşüneceğiz. Fil alır, fil C6'da bunun bir örneği. Kale kazandırıyor bizi şu an. Kale C1 yapmak zorunda yoksa zorunlu mat oluyor.
Şimdi buradan yine mat istiyor büyük ihtimalle bizde. Çünkü burada çok bir şey olacağını sanmıyorum. Mat olması lazım büyük ihtimalle. Şimdi kaleyi böyle gelirsek ama bu hamlesi var işte. Düşünelim. Atımız da tehditte. Ve vezir gerideyiz. Bu aslında konumu çok değiştiriyor bile olabilir. Şimdi kale E8 yapsak şahı buraya geldikten sonra ne yapacağız? Belki şöyle buraya gelebilir miyiz? Ama o da kalemizin hareketini kısıtlıyor. Çok güzel bir hamle değil bence. Bu yüzden burada kale E8 hamlesi çok güzel gözükmüyor. Burada kale E1 hamlesini yapabiliriz. Hatta ilk önce kale E1 hamlesini yapmamız lazım gibi gözüküyor. Kale G7 yapacağız çünkü ardına şahı H8'e geldiğinde kale E1. Kale, o zaman direkt kale E1. O da olmadı acaba ne? Kale E8 olacağını hiç düşünmüyorum. Belki alet kaybetmekten kurtarıyor diye düşündüm. Aa, burada çok basit bir hamlemiz var. Burada kazandık ya. Ama onu nasıl göremedim. Az önceki konum ama bu sefer sıra siyahlarda. Beyazlar yanlış oynamış. Şimdi beyazlar da vezir kazancı istiyor tabi. Çünkü kale G7, şah H8 oynayamayız. Mat alıyoruz. Şah F8'e de kale gelip mat ediyor. Hatta daha basit şeyler de olabilir burada. Kale D7 değil de direkt kaleyi buraya gelip buraya gelmemizi engelliyor. Direkt şöyle bir mat yapabiliriz. Şu an mat isteği var yani o zaman. Bizim bu mat isteğini de engellememiz lazım. Bir hamleyle.
Nasıl bir hamle yapabiliriz? Mesela vezir alır C3 yapsak kale G7'ye şah F8 hamlesi var. Burada tekrar kaleyi C7'ye gelecek. Şah çekecek. Geldiğimizde bizi mat etmeyi hedefliyor. Bu matı aslında bir türlü engelleyebiliriz gibi gözüküyor. Burada hangi hamleyi yapabiliriz? Aslında bu hamlemiz de yok mu ya? Bunu yapsak. Aa, direkt bunu yapıyoruz. Çünkü aldığında direkt alıyoruz. Yanlış gördük. Devam edelim. Hamlemiz bu taraftan bir saldırı hamlesi olabilir. Hatta direkt vezir B7 vezir B7 yaptırır. Evet, vezir B7 olması lazım. Vezir oraya gelince de vezir kazancımız var. Burada bizden aslında burada ne istiyor bizden ya? Aldığında vezirle alıyoruz. Kaçtığında bu desek o zaman ona kaleyi kapatırız. Ve buradan saldırırız. Aslında çok iyi bir alış hamlesi gözükmüyor. Ha. Burada da alet kazancımız var. Böyle bir hamle. Burada mat var mı bir bakalım. Mat yok. Eğer alsaydı şuradan tekrar bir açayım. Bu değil, bu. Şimdi bu hamleye eğer alsaydı, bu hamleyi yaptık ya. Bu hamleyi yapmadan direkt alsaydı alınca şah çekerek alıyorduk. Aldığında alıp tekrar belki değişim yapabilirdik. Belki fil F5 daha iyi olabilirdi. Burada kalemizi tehdit ediyor. Hem de F7'ye bir baskı var şu an. Bu F7'ye baskıyı engellemek için de yapabiliriz. Şimdi kale F8 oynasak at alır F8. Ha, filimize de çatal atmış. Filimiz ve kalemiz. Fil kale. Ama bunu nasıl koruyacağız? Sıkıntı orada.
Yani kale F1 gelmemize gerek yok. Fil tutuyor zaten ama atla fili alıyor. Belki kale A8. Böyle tür hamleleri böyle, evet, olabilir. Nasıl ya? Burada o zaman bizden mat istiyor. Ya da başka bir şey. Şu an alet önde miyiz? Bir bakalım. Yok, eşit aslında. İki kale iki kale. Ata at, file fil, vezire vezir. Hatta biz gerideyiz. Bir de alet geriye düşersek şu an iki piyon gerideyiz. Burada büyük ihtimalle o zaman iyi bir kazanç olması lazım. Şimdi kaleyi ileri oynatamıyoruz. Direkt böyle bir hamlesi var. Belki alsak ama o da çok kötü hamle gibi ya. Belki tekrar aldığında biz başka bir hamle yapacağız. Ha. Kale A8 olmadı. Bu hamleyi denesek beleş vezir. Ay beleş kale. Özür dilerim. Aa. Ben burada bulamadım ya. Çözümü gösterdim. Ha, bu muydu çözüm? Arkadan. Pardon. Böyle. Engellemesi yok mu yani? Engellemesi yok ya. Bu da son bulmacamız olsun. Bu da sanki bana şey var gibi geldi. Evet, buradan bir tuzağımız var. Kazandık veziri. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.